Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda iki nokta arasındaki uzaklık formülünü çıkaracağız. Analitik düzlemde herhangi iki nokta arasındaki uzaklık şu formülle hesaplanır. Bakınız, e, ekranda görüyorsunuz. Analitik bir düzlem var. Koordinat düzlemi var. Herhangi iki tane e, nokta seçelim bu düzlemde. Bakınız rastgele iki tane nokta seçiyorum ben. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplamak için bu iki nokta arasındaki e, en kısa mesafeyi, şu çizmiş olduğum doğru parçasının uzunluğunu hesaplamamız gerekir. Bunu hesaplayabilmek için bakınız burayı ben ölçemiyorum. Ee, ne yapmam lazım? Bakınız şurada bir üçgen oluşturabilirim. Bu üçgen yardımıyla, bu dik üçgen yardımıyla Pisagor bağıntısı kullanıp buradaki A ve B noktaları arasındaki uzaklığı hesaplayabilirim. Onu da şu şekilde yazalım. Bakınız A ile C noktası arasındaki uzaklık iki ile altı arasındaki fark kadardır. Bu da dörttür. B ile C noktaları arasındaki uzaklık beş ile iki arasındaki e, mesafe kadardır. Fark kadardır. Bu da üçtür. Dolayısıyla A B uzunluğu şöyle A B uzunluğu üçün karesi artı dördün karesinin karekökü formülüyle e, Pisagor bağıntısı formülüyle beş olarak bulunur. O zaman biz ne diyebiliriz? Düzlemde herhangi iki tane A ve B noktaları için A noktası x bir virgül y bir koordinatlarına sahip olsun. B noktası ise x iki virgül y iki koordinatlarına sahip olsun. Bu durumda bu iki nokta arasındaki uzaklık, yani A B uzaklığı x bir eksi x iki, yani x'ler farkı, bakınız x'ler farkı altı ile ikinin farkı dört ve y'ler farkı x bir x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi, bunu hesaplayacağız ve bunun karekökünü hesapladığımızda biz iki nokta arasındaki A ve B noktaları arasındaki en kısa mesafeyi ya da uzaklığı bulmuş olacağız. Şimdi bir örnek çözelim bu konuyla alakalı. O Y ekseni üzerinde P eksi üçe yedi ve Q üçe bir noktalarından eşit uzaklıkta bulunan noktayı bulunuz diye sorulmuş bize. Bakınız e, istersek koordinat düzlemi üzerinde önce şu noktaları işaretleyelim.
Yani e, olaya görsellik katmak e, anlamında daha kolay görün diye bunu işaretleyeceğim. Yoksa işaretlemeye gerek yok. Zihinden de bunu yapabilmeliyiz. Bakınız eksi üçe yedi noktası tam şurasıdır. üçe bir noktası ise şurasıdır. O Y ekseni üzerinde bir nokta arıyoruz. Nerede olduğu belli değil. Bakınız. Bu arada e, şu C noktasını, e, şu P noktasını yanlış yere koyduk. Şöyle olacak. E, eksi üçe yedi. E, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu kaydıralım. Eksi üçe yedi noktası tam şurada. Değil mi? Biz yediye eksi üç noktasını seçmişiz. E, şimdi tabii bunların isimlerini de ben değiştireyim. Şu şekilde isimlerini de değiştirmiş olduk. P ve Q noktaları. Şimdi bir tane ben nokta arıyorum. Şöyle bir nokta. Y ekseni üzerinde bir nokta. Bakınız O Y ekseni üzerinde e, P ve Q noktalarına eşit uzaklıkta olacak. Yani bakınız şimdi e, şunu söylemek istiyor bana. P C uzaklığıyla C Q uzaklıkları birbirine eşit olacak. Bunu istiyor benden. İşte bu C noktası nerede olursa, bakınız şurada bir yerde olsa dikkat ederseniz bu uzaklık daha kısa oluyor. Demek ki bakınız şuralarda bir yerlerde olacak. İşte bu noktanın koordinatlarını benden istiyor. Bakınız dikkat ederseniz dörtte, dördün tam üzerinde olursa bakınız şurası üçe üçlük bir üçgen oluşuyor. Şura, şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit gibi görünüyor. Şekil üzerinden ben bunu görebiliyorum, evet. Demek ki bizim aradığımız nokta sıfıra dört noktası. Ancak ben bunu işlemsel olarak yapmak istiyorum. Formül kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? Şu uzaklıklar birbirine eşit olmalıdır diyeceğim. P C uzaklığı, P C uzaklığı C Q uzaklığına eşittir diyeceğim. P C uzaklığını hesaplayacağım. Bakınız burası eksi üçe yedi noktası. Burası üçe bir noktası. Bu da sıfıra Y noktası. Şu dördü bilmiyorum henüz. Şekil üzerinde gördüğüm için dört diyorum ama şu an bilmiyorum. Şekli çizmeseydim bilemezdim. Ama sıfır o e, Y ekseni üzerinde olduğu için apsis değerinin sıfır olduğu aşikar. Y değerini arayacağım ben. Demek ki bakınız şu iki nokta arasındaki uzaklık x'ler farkının karesi, şöyle x'ler farkı üçtür. üçün karesi artı y'ler farkının karesi y eksi yedinin karesi bunun kareköküdür. P C uzaklığı. Burayı da aynı şekilde yapacağım. X'ler farkı üçtür. üçün karesi artı y'ler farkı y eksi birdir.
Y eksi birin karesi bunun karekökü. Bunlar birbirine eşit olmalı. Her iki tarafın karesini aldığımda üçün karesi artı y eksi yedinin karesi eşittir üçün karesi artı y eksi birin karesi olacak. Her iki taraftan üçün karesini çıkarabilirim. Dolayısıyla y eksi yedinin karesi y eksi birin karesine eşit olmalı. Her iki tarafın karekökünü e, almak işe yaramayabilir. E, buradan yani tahminde bulunabiliriz. Bakınız dört olsa, y dört olsa burası eksi üçün karesi, burası ise üçün karesi. Dolayısıyla ikisi de birbirine eşit olacak. Ha, bunu tahmin edemiyorsak uzun uzun yazarız. Y kare eksi, şunun karesini alıyorum. Y kare eksi on dört y artı kırk dokuz eşittir. Burası y kare eksi iki y artı bir olacak. İki taraftan y kareler gider. Ee, şuradaki on dört y'yi karşı tarafa atarsam artı on dört y olarak burası on iki y. Biri de bu tarafa atarsak burası da kırk sekiz olacak. Bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla y eşittir dört bulunur buradan. Demek ki bizim aradığımız nokta sıfıra dört noktası olacak. Bunu zaten şekil üzerinde de görmüştük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.